Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Geçmez oldu kardeşimin yolu. Kapımı çaldı da bir kara haber. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. N'oldu kardeş n'oldu, darda mı kaldın? Doluya mı düştün, darda mı kaldın? Bir zalim elimden yaramı sardın. Antep'i başıma yıkıp da gittin. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçimdeki aşkın o zaman söndü. Nereye gittin kardeş, neydi acelen? Kırıldı gönlümün kanadı kolu. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. N'oldu kardeş n'oldu, darda mı kaldın? Doluya mı düştün, darda mı kaldın? Bir zalim elimden yaramı sardın. Yıktın kardeş yıktın, dünyamı yıktın.